Herkese merhaba. Bugün hmm, üretimi biteli neredeyse çeyrek asır olmuş bir otomobili B M W E otuz altıyı masaya yatır.
Evet, ilginç bir seçim.
Değil mi? Yani neden modern arabalar daha hızlı, daha güvenli, daha teknolojik ama insanlar hala bu araca efsane diyor. Elimdeki verilere göre bu popülerliğin bir sırrı olmalı.
Kesinlikle var. Neden bazı tasarımlar, bazı mühendislik ürünleri zamana meydan okur? Bugün işte bu E otuz altı fenomeninin temel taşlarına bakacağız bir.
Aynen. Tasarım, motor, sürüş hissi, hatta kültürel etkisi bayağı bir katmanı var işin. Amacımız da bu aracın neden bu kadar sevildiğini, otomotiv tarihinde nasıl bir iz bıraktığını size aktarmak.
Hadi başlayalım o zaman.
Bu arada başlamadan hemen hatırlatalım, bu tarz analizleri seviyorsanız e, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz önemli.
Evet, destekler önemli.
İlk olarak tasarım. Şöyle bir düşünelim, doksanlar, E otuzun o köşeli hatlarından sonra E otuz altı geldi. Akıcı, modern, hatta biraz agresif çizgiler. Resmen devrim gibiydi.
Doğru.
O böbrek ızgaranın farlarla bütünleşmesi, o alçak burun. Bugün bile temiz bir E otuz altı kupe görsek, yani eskimiş diyemeyiz kolay kolay. Zamanının ötesinde bir estetik sanki.
Kesinlikle. O dönem için cesur bir adımdı ve B M W'nin sonraki tasarım dilini de epey etkiledi. Ama şu soruyu sormak lazım tabii. Bu sevgi, bu popülerlik sadece tasarımla mı geldi bugüne kadar?
Hah, işte güzel soru.
Yani estetik algılar değişiyor sonuçta. E otuz altının bu kadar kalıcı olmasının başka sebepleri de olmalı, değil mi? Sadece görüntü yetmez.
İşte orada işler gerçekten ilginçleşiyor. Mühendislik. B M W'nin o meşhur sürücü odaklı felsefesi E otuz altı ile zirve yaptı diyebilir miyiz?
Hmm, iddialı ama haklılık payı var.
Yani sürücüye dönük kokpit, o efsane elli elli ağırlık dağılımı ve tabii Z-aks arka süspansiyon. Bu araba seninle konuşuyordu resmen.
Evet, o Z-aks önemli bir gelişmeydi yol tutuşu açısından.
Ve hidrolik direksiyonu yolun her detayını hissettiriyordu. Şimdiki çoğu elektronik direksiyon gibi hissiz, yapay değildi. E otuz altı kullanmak, araba kullanmayı öğretirdi insana. Belki biraz acımasızdı ama doğru sürdüğünde müthiş ödüllendirirdi.
O mühendislik detayları, özellikle elli elli ağırlık dağılımı ve o gelişmiş arka süspansiyon ona inanılmaz bir denge ve yol tutuşu sağlıyordu, doğru. Analog sürüş hissi dediğimiz şey tam olarak buydu aslında.
Evet, analog.
Ama o öğretici yanının bir de hatayı affetmez tarafı vardı. Yani elektronik yardımcılar pek yokken sınırları zorlamak dikkat isterdi.
Belki de bu yüzden herkese göre değildi. Daha çok sürüşten keyif alan, aracı gerçekten hissetmek isteyenlere hitap ediyordu.
Bu arada anlattıklarımız hoşunuza gidiyorsa ve sizin de E otuz altı ile ilgili anılarınız, düşünceleriniz varsa e, videoyu beğenmeyi ve, ve yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Tabii ki abone değilseniz abone olmak için de harika bir zaman.
Evet, yorumları bekleriz. Farklı deneyimler duymak ilginç oluyor.
Gelelim motorlara. Ah, o sıralı altı silindirli M elli ve M elli iki motorların sesi.
Hmm, evet, karakteristikti.
O pürüzsüz devirlenme, o devir yükseldikçe gelen metalik çığlık, şimdiki turbo motorların hoparlörden gelen yapay sesleriyle kıyaslanamaz bile yani. Tamamen mekanik, saf bir deneyimdi o.
Kesinlikle. Motor sesi ve karakteri E otuz altının o sürücü otomobili kimliğinin ayrılmaz bir parçasıydı. Sadece performans değil, sürücüye yaşattığı o işitsel ve mekanik tatmin de bu sevgide büyük pay sahibi. O titreşimler, o ses.
Aynen öyle.
Tabii şunu da eklemek gerek, o motorların da kendine has bakım ihtiyaçları, zamanla çıkan bazı kronik sorunları olabiliyordu. Yani E otuz altı sahipliği biraz ilgi de istiyor günümüzde.
Her güzelin bir kusuru var diyelim ve belki de en önemli konulardan biri, kültür. E otuz altı, modifiye ve özellikle drift dünyasının kralı oldu bir dönem. Neden mi?
Neden?
Çok basit aslında. doksanlar sonu, iki binler başında ucuzladı. Parçası boldu, kolay bulunuyordu, arkadan itişliydi ve o bahsettiğimiz ağırlık dağılımı, şasi yapısı modifikasyona çok uygun.
Erişilebilirlik anahtar kelime burada.
Kesinlikle. Gençler aldı, modifiye etti, pistlerde yanladı. Drift sporu Avrupa'da, Amerika'da resmen E otuz altının üzerinde yükseldi desek abartmış olmayız. Need for Speed gibi oyunlar, filmler bir neslin hayallerini süsledi bu araba.
İşte tüm bu parçaları birleştirdiğimizde tablo netleşiyor. Yani zamanının ötesinde bir tasarım var, evet. Sürücüyü merkeze alan safkan bir mühendislik anlayışı var. Karakterli motorlar var ve en önemlisi bütün bunlar erişilebilir hale gelip bir alt kültüre, bir fenomene dönüşüyor.
Evet, tam bir paket.
E otuz altıyı özel kılan şey bu bileşenlerin toplamıydı aslında. Belki de B M W'nin elektronik yardımcılar çağından önceki son gerçek, son analog üç serilerinden biriydi. O saf sürüş keyfini sunan.
Kısacası E otuz altı sadece bir otomobil değil, bir dönemin ruhunu, saf sürüş keyfini ve ulaşılabilir performansın nasıl kültürel bir fenomene dönüşebileceğini gösteren canlı bir örnek. Tasarım, mühendislik, motor, kültür, tam bir efsane paketi. Belki biraz fazla mı övdük, ne dersin?
Yok, övgüyü hak eden bir otomotiv ikonu olduğu kesin. Onun mirası, günümüzün giderek dijitalleşen, hatta sürücüden biraz kopan otomobil dünyasında O analog ve mekanik hislere duyulan özlemi de çok güzel açıklıyor bence.
Bu derinlemesine incelemeyi faydalı bulduysanız tekrar hatırlatalım. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Desteğiniz bizim için gerçekten çok değerli.
Peki, son olarak şöyle bir düşünelim. Teknoloji ilerledikçe, otomobiller giderek daha akıllı, daha otonom hale geldikçe, E otuz altı gibi saf sürüş makinelerine olan bu nostalji ve ilgi sizce daha da mı artacak? Yoksa zamanla yeni nesiller için anlamını yitirip sadece eski bir hatıra olarak mı kalacak?
O güzel soru. Düşündürücü.
Üzerine konuşulacak çok şey var. Bir sonraki analizde görüşmek üzere diyelim.